Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber internet cafe simulator oynuyoruz. Şu an internet cafe simulator iki çıktı ama ben birinci oynuyorum. Niye? Çünkü bede. Bedava. Beleş. İyi. Şimdi çünkü şimdi bu burada çok güzel şeyler olarak başlayacağız. Ee, internet cafe simulator ikide mobile çıktığı zaman devamı, yani ikincisini de çekeceğim. Buradan devamı için üç like atarsanız yeter. Çünkü artık videolara çok az like geliyor. beş like bile atamıyorsunuz. Hatta videoya tek ben like atıyorum. Başka kimse like atmıyor. <clears throat> Burada girişim ve G girişim, yani burada bankadan krediyle başlıyoruz. Yani yirmi bin. Burada hiç krediyle başlamıyoruz. on bin. Ben krediyle başlamak istiyorum. Çünkü öyle yani. My Cafe değil, şey yapıyoruz. Kır bir dakika lan. Simge var mı lan? Kral simgesi, bir bakalım. Kral simgesi. Kral tacı var mı daha doğrusu? Kral tacı. Ya boş ver. Neyse, kral oyun yapmıyoruz tabii ki de. Kral Kral internet kafe yapıyoruz. İn neyse, internet kafe. Güzel. Kral internet olmuyor. Kral kafe yazalım artık. Kral cafe. Tamam. Ya da hayır, direkt kafe yapalım ya. Ya da cafe yapalım. Yani ne yapalım? Kral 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 yok ya, direkt kaf. Tamam. Kral kafe yapalım ve başlatıyoruz. Tamam, başlattık. Şu an oyun başlıyor. Ve bu arada devam için üç like atın ve abone olmayı unutmayın. yüz aboneye özel çok güzel videolar gelecek. yüz abone özel çekiliş yapıyorum bildiğiniz gibi. Çok güzel çekiliş yapacağım. Öyle yani. Hoş geldiniz. Bu kiralı ya biliyoruz. Burası kiralık bir daire odası. Şu anlık mobilde oynuyorum bu arada. Tabi bilgisayarda oynama şansım yok. Şimdi yemek yiyelim, yemek. Acı, uf, çok acıkmışız. Mışız. Şimdi şuradan bir tane konserve gıdası ve pizza yiyelim. Buzdolabını da kapatalım, elektrik faturası gelmesin. Tamam, bu evde kalmıyorum ki, buzdolabı açık olsa da olur. Burada boş ver. Şimdi sadece gece yatıyorum. <laughs> Şu an çok ba... Ben boy ya ya Hı.
Kapatalım da hırsız girmesin, hırsız girmesin hırsız. Şu anda mouse var, çok yavaş dönüyor ya. Ay, mouse öyle bir yavaş dönüyor ki. Bunun ayarlarını bulmaya çalışacağım. Çok yavaş dönüyor mouse. Ve voilà. <laughs> Çok güzel bir yer. Mükemmel. Ne yaptın lan fıttalık? Ne bunun adı? Bir dakika lan, çıkın. Çık. Lan tepeye çıktım. Ne senin adın? Spotçu. Spotçu. Alo spotçu, ne getirmişsin? Bu ne lan? Oğlum. Öyle iş mi olur ya, kulaklık şey ne? Tamam. Burası benim kafem. Kral kafe. Yay. Hemen girelim. Üf. Bu ne lan? Oğlum kafeyi benden önceki sahibi ne yapmış ya? Sahibim mi? Yo, bundan önceki sahibi. Ee, böyle tutmak yetiyormuş, tamam. Kendi süpürüyor, süpürüyor. Daha iyi böyle. <clears throat> Şimdi bu oyunu bilmeyenler için tabi internet kafe yönetiyoruz. Bu oyunu mobilden yükleyebilirsiniz bedava. App Store'dan da Google Play'den de. Oğlum silsene. İlla benim mi dolaşmam lazım? Ya abi artık ne ya? Böyle bekleyecek miyiz ya hep biz? Ya burada öyle bir kötü yapmışsınız ki kafe çok kötü olmuş ya. Oğlum bak, benim oturduğum yerde pizza kutuları var. Üf. Bu ne lan, çöp götürüyor her yeri ya. Nasıl bir dükkan ya, dükkan. Bu arada böyle mobil oyunları çekmem lazım. Eski mobil oyunları falan. Ve bilgisayardan bu arada oynayamazsınız. Daha doğrusu oynarsınız. Paranız varsa tabii. Parayla satılıyor. Bilgisayardan daha iyi ben. Bence niye? Çünkü reklam yok. Ama para. Yani param olsa yapardım. Oğlum bu oyun, bu videolarını izlemişsinizdir eminim. Videolarını izlemediyseniz neden bileyim ben artık. Yani yapacak bir şey yok. Bu videoları izlemişsinizdir, şunu yaptığım. Yani internet kafe videoları. Ben şunu şimdi götüreyim. Çöp möp kalmamıştır. Kalmış burada. Bırakalım. Reklam çıktı ya. Ah. Lan ilerleme. Reklam. Ne oluyor lan? Hayır. Oh be. Tam düş. Neyse şimdi buradan geliyoruz. Lan gel işte. Evet. Elimiz nasıl bir şeymiş. Başlatalım bilgisayarı. Odaklanalım. Ya da odaklanmayalım. Boş ver. Şöyle etrafa gidebiliyoruz mu? Hayır.
Evet, burada faturalarımız varmış. Odaklanamıyor da. Burada faturalarımız Amazon. Amazon mu lan bu? Bari Trendyol'dan şey. Trendyol nokta com. Neyse. Jetonu oyun makinelerinden alalım biz. Üf, üç bin yedi yüz. Neyse, benim yirmi bin liram olduğu için şundan ve şundan alalım. Ee, ne alalım başka? Bir tane de bilgisayar alacağız. Bilgisayar için bir tane ucuzdan şöyle bir sandalye alalım. Mas klavyede ucuz olsun. O kadar da eski olmasın. bin dokuz yüzlerde kalma olmasın. Şu olsun. Laptop olmasın. Bilgisayar. Ee, bu kadar eski olmasın ama yine de biraz eski olsun bu kadar. Masa şey masası. Black Portable Game Console Computer bilgisayar masası. Ha. Şey başka ne olabilir? Şunu alalım. Bu şey değil mi? Kork. Neyse, inşallah konsol değildir. Bu şeyleri almayalım. T V'ler. Tamam, başka eksik kaldı mı? Kasa kasa evet kasa aldık mı? Diyecekken reklam. Reklamlar da bir saniyelik olduğu için daha iyi. Kasa, kasa bey. Kasa kasa kasa. Heh, kasa almış mısınız? Am almamışız. Şöyle şundan mı alsak? Bundan alalım. Güzel. Hepsi gelmiştir. Çok güzel alışveriş yaptık. Şimdi altı bin dört yüz yetmiş altı dolarım kalmış. Ama bu arada dolar. Evet. Şimdi şöyle neymiş bu? Bilgisayar. Tamam. Bilgisayarları değil ben şeyler. O kadar çok reklam çıkıyor ki. Şuna bakalım. Bu da klavyeymiş. Şu ne? Mouse. Ama ben şeyleri alıyor, arıyorum. Neydi adı? Heh, bak şunlardan, tamam. Şimdi ben bunları buraya koyacağım. Çünkü çünkü buraya. Buraya daha iyi olur. Hadi abicim dön artık ya. Bu arada sesim iyi geliyordu inşallah. Çok küçük mikrofonu da kapatıyorum şarjda olduğu için. Heh, koy buraya. Mükemmel oldu işte ya. Al bak oyun oyun şey işte. Ha. Şunları da bırakalım.
Lan abicim alın işte şunları. Şunu sandalye. Güzel sandalye yani döner sandalye olsun yeter. Hepsini ortasından aldım. Tabii şu şeylerden hariç. Şimdi ben bunu şuraya koyacağım. Hemen buraya koy işte, mükemmel. Kafemiz açık değil ama açılacak birazdan. Bu da masadır. Evet. Buraya bilgisayarları koyacağım. Evet, bu bilgisayar masasıymış. Güzel. Şimdi tam şuraya koyalım. Bu bilgisayar masası mükemmel. Şimdi kafemiz açık. Lan açık kafe. Kafemiz açıktır. Buyurun efendim. Şimdi sandalyeyi alalım. Şimdi şunu böyle koyacağız. Koyduk, güzel. Şimdi şeyi de alalım. Lan atmak değil, koymak oğlum. Attık ya yanlışlıkla. Koymak ya şurada. Oğlum nasıl yaptıysak artık böyle bozuldu ya. Aha, birisi verdi parayı. İlk müşterimiz kim? Bir dakika bakalım. İlk müşterimiz adam. Adam gibi adam işte be. Ne oynuyorsun lan? Reklam adam. Ne oynuyorsun? Ha, güzel. Futbol oyunu. Futbol. Şimdi şunu şuraya koyalım. Mükemmel oldu. Kasa da çok o orta yani, kasada mükemmel veya çok iyi değil. Yani mükemmel veya çok kötü değil yani, orta. Güzel. Bu mouse da orta düzeyde aslında. Hatta en iyisi bile olabilir. Klavyemiz bu. Klavyemiz de en kötüsünü almadım. En kötüsü çünkü çok kötü oluyor. Çok kötü duruyor. Ben dizayna, dizayna önemliyim. Tamam, mükemmel. Masamız da oldu. Aa, dur dur dur. Oğlum sen bir dakika, bir dakika. Bir dakika oğlum, sen kimsin lan? Alalım şu sopayı. Al. Akıllıdır.
Ben şimdi oyun almam lazım. Şimdi bunlar artı on sekiz bir şeyler ise falan filan filan. Ben şimdi bir şey yapmam lazım. Oyun makineleri kesin. Tamam. Ne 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 ne? Bir ay bir evsiz geldi ve sadece ısınmak. Ya bir dur, geğirdi lan. Adam. Oğlum adam geğiriyor. Siz ne istiyorsunuz ama bu. Bana ne lan, dövürüm. <laughs> Allah Allah. Benim kafem lan. Neyse e, ne yapacaktım lan ben? Ha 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 şey bilgisayarlardan oyun alacaktım. Hayır bilgisayar değil, oyun ha. Ne alalım? G T A altı alalım. Minecraft iki alalım. Bak Royale alalım. Bak Royale ne bilmiyorum. Ve FIFA yirmi alalım. Yani FIFA yirmi. Oyun makineleri kesinlikle denemeliyiz. Evet, denemeliyim. Şimdi bir kişi şimdi oyuna gelince. Heh oğlum. Neyse burada artı on sekiz bir şeyler izleyebilirsin. Buradan görülmez. Şu makineye gelirlerse tabii. Polis bey ne yapıyorsun lan? Ya bir dakika. Bir dakika, sen hangi dükkana gelmeye çalışıyorsun? Heh, gelme. Oğlum bir yürü git. Yürü git ya. Bu nasıl bir hırsız lan? Böyle yüz mü olur oğlum? Hırsızlıkla yüz satın al lan, öyle iş mi? Tamam. Ya çok kötü bunlar ya. Git değiştir lan şunları. Kim satın alacak? <coughs> Böyle. Kim satın alacak lan bunları? Bir de bunu gittikten sonra söyleyeyim ama. Lan. Abi niye buraya koyamıyoruz biz şimdi? Koy şuraya. E biz buraya niye koyamıyoruz? Koy. Ha be. Ben bir tane daha makine alacağım. Bu sefer odaklanmayayım bari. Bana ne seviyorsan. Hı. Güzel güzel. Seviyorlarmış. Ama sonra şimdi tekrardan oyun makinesi alayım. Ee, bu sefer şu bu sefer iki bin yedi yüz liralığından alalım. Bir tane de klima alalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi bunlar üşürler. Yanar etraf.
Bakalım ne kadar sıcak buralar. Hemen bakalım, yirmi beş. Evet. Sıcak değil yani. Biz klimayı şu depomuzu saklarız. Burası depo. Burada böyle oyun makineleri falan koyarız. Gelmiş mi? Gelmiş, evet. Ne gelmiş ilk baş? Oyun makinemiz gelmiştir. Evet. Güzel, şimdi ben bu oyun makinesini şuraya taşıyayım. Tam girişe koyayım. Evet, doğru doğru. İlk baş şunu şey yapmamız lazım. Bırak şuraya. Ee, benim oyun makinem nerede? Abi ben ona para verdim. Nerede lan bu? O parayı geri ödeyeyim bari. Bu ne? İyi ki de bıraktık ya. Nerede? Uçtu galiba. Bug'a girdi oyun. Nerede oğlum? Aha. Of. Heh, bakalım vereceğim parayı. Vermezsem sopayla verdi, güzel, aferin. yedi yüz kırk yedi lira verdi. Mükemmel verdi. Tekrardan ben bir oyun makinesi alacağım artık. Bu internette ya bana ne? Ne? Tamam, iyi zaman geçirmişsin. Güzel güzel. Klima aldım. Klima geldi, tamam. O zaman şey ya, ya reklam çıkıyor. Şu bin doksan dokuzdan bir alalım. Kötü olsa da alalım. Yani paramız da çok yok ki. Var aslında. Şu anlık var. Şimdi bu da klima. Şimdi e, bunlar şimdi şikayet ederlerse, şikayet ederlerse bunları buraya koyayım ki klimayı. Şimdi onlar gelirler, şikayet ederler sıcak. Bakalım bu kargo nasıl geliyor bakalım. Buraya ışınlanacak. Dur bir dakika bakalım adam oyun oynuyor mu diye. Adam yokmuş. Saat kaç? dokuzdan sonra oyun kimse gelmez. sekiz. Ah bak geldi. Evet, şimdi şunu koyalım. Ver bakalım. Koy bakalım. Güzel oyun makinesi sanki bu da. <laughs> Biraz büyük sanki. Evet. Biraz büyük ama olsun. Büyük. Bu ne?
Dikkatli geçsenize ya. Aa, aa bak hırsız geliyor. Gel buyur kardeş. Bodyguardlık yapıyorum lan sırf şey için. Heh bak bilgisayar geç orada. Ne yapıyorsun? Artı on sekiz video izlersen döveceğim seni. Heh güzel oyun oyna. Heh, aferin. Artı on sekiz video izlerse ben bilgisayarı elimden alırım bence. Daha iyi. Şimdi ben buradan ne yapalım? Mesaj geldi. Birinin mesajıymış. Hamburger zamanı yok zaman. Hamburger. Abi bir dakika lan ben şey yapayım. Böyle birazcık geçeyim. Bina gelişim. Mutfağı açabiliyoruz. Ama şimdi faturalar gelsin ondan sonra açalım. İç dizayna bakalım. Bak duvarlar çok kötü olmuş. Duvarları biraz maviye boyayalım. Zemini şundan yapalım. Tavanı da çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Oğlum daha da kötü. Şundan yapalım o zaman. Tamam, mükemmel işte ya. Tamam. Oh, mükemmel oldu işte, mükemmel. Yerlerde sanki evdeymiş gibi hissediyor. Güzel. Mükemmel ya. Işıklar açık değil mi? Ha, açık, tamam. Güzel, tamam. Şimdi birazcık paranın gelmesini bek- para gelmesini bekleyeceğim. Ee, gün bitti zaten. Bu adam çıksın, ondan sonra videoyu da bitireceğim. Siz e, zaten video yirmi dakika oldu. Ben bu adam çıkmasını bekliyorum. Çok uzun olmaması lazım video. Yani kim izleyecek ki bu kadar uzun internet kafe videosunu? Tabi izlersiniz. Ben videoyu durdurmayarak yapıyorum ama ben bu arada bunun dışında oynayacağım. Yani kesinlikle videoyu kapattıktan sonra tekrar oynayacağım. Devam edeceğim. Ki şey yapayım. E, para biriktireyim. E, oyun makinelerinden alırım. Bir tane bilgisayar daha koyarım şuraya. Sonra zaten diğer videoda gösteririm size. üç, üç like atarsınız. Atmazsanız göstermiyorum. Böyle beklersiniz onu zaten. Abi hadi ya. Seni bekleyeceğiz. Hadi ya. Hamburger yok hamburger hadi. Aa bak kalktı. Güzel. Şimdi bak parayı ödemezsen iş iş biter abi. Alayım burada sopayı. Bak hemen alırım ha. Wink. Hemen alayım şunu. Oğlum sen o kadar ağ ağzın açık lan. Ağza bak ya, bu ne ya? Al lan. Parayı aldım değil mi ben? Adam ölmemiş ki. Al. Ha şimdi öldü. Ve beş yüz kırk sekiz dolar ya. Fazlaymış ama bir de. Neyse. Of ya.
Kapatalım. Çıkalım. Yani abi kafeyi kapatacağız. Kafeyi. Kapıyı değil. Kafeyi, kapıyı aç ve kapat. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben giderken de videoyu bitireyim bari. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Ama bakın bu arada cidden e, bu videoyu üç like bekliyorum. Bu oyunu seviyorum ben. Yani bu oyun güzel. Ve kaldığım yerden devam edeceğim sonra. Ama videoda çekeceğim yani. Birazcık oraya böyle şey koyarım. Neydi adı? Böyle bilgisayar ve şeyi koyarım ama bina gelişimi sizinle yapacağım. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Sabah da uyuyoruz. Ve sabah oyun kaydediliyor bu arada. Ding.